Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Voltrun A C şarj cihazıyla Tesla Model Y Standard Range aracımızı şarj edeceğiz. Ee, biliyorsunuz A C şarj cihazları D C şarj cihazlarına göre daha yavaş aracımızı şarj ediyor. Ee, ortalama beş altı saatte sıfırdan yüze aracımızı şarj edebiliyorlar. Ee, Voltrun'un A C şarj cihazında, e, kendi uygulamasında maksimum yirmi iki kilowatt'a kadar güç sağladığı belirtilse de, e, biz burada maksimum on bir kilowatt, e, güç alabildiğimizi gördük. Aracımızın da bu şekilde eğer altmış kilowatt olduğunu düşünürsek toplam, e, ortalama beş buçuk altı saatte dolacağı malum. E, Voltrun'da eğer eviniz ya da iş yerinizde A C şarj cihazı varsa yüzde yirmi bir indirim var. Bu bir avantaj açıkçası. E, ortalama sekiz otuzdan altmış altı buçuk liraya falan düşüyor. Şarj ederken, e, bu şekilde kendi Tesla uygulamamızdan da takip edebiliyoruz. Evet ve şarjın sonunda toplam yirmi üç nokta seksen üç kilowattlık bir enerji aldık, e, güç aldık ve bunun maliyeti bize yüz elli yedi T L oldu. Sonuç olarak Voltrun'un maliyeti bu.